Tarih on yedi Haziran bin dört yüz altmış iki Eflak topraklarında gecenin sessizliğini delen tek şey uzaklardan yankılanan ayak sesleriydi. Ormanların arasında sinsice ilerleyen bir gölge vardı. Kazıklı Voyvoda olarak nam salmış acımasız Eflak Prensi Vlad. Osmanlı Padişahı ikinci. Mehmet, namı diğer Fatih Sultan Mehmet, Eflak üzerine büyük bir sefer düzenlemişti. O, Konstantiniye'yi fetheden kudretli bir hükümdardı ama karşısında sıradan bir düşman yoktu. Vlad hem savaşçı hem de bir korku imparatorluğunun mimarıydı. Vlad, Osmanlı ordusunun kampını öğrenmişti. Planı basitti ama ölümcüldü. Gece çöktüğünde karanlığın örtüsü altında ani bir baskın düzenleyecek ve doğrudan Mehmet'i hedef alacaktı. Hedef açıktı. Fatih'i ortadan kaldırmak ve Osmanlı ordusunu kargaşaya sürüklemek. O gece ay bile korkudan yüzünü saklamıştı. Eflak birlikleri karanlıkta ilerlerken hayaletler gibi sessizdiler. Sonunda kampın kenarına vardılar ve cehennem kapıları bir anda aralandı. Alevler, çığlıklar, çarpışan kılıç sesleri. Osmanlı kampı bir anda savaş alanına dönüştü. Ancak Fatih sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir stratejisti. Baskın püskürtüldü. Vlad'ın amacı gerçekleşmedi ama geride bıraktığı iz de kolayca silinmedi. Gün doğduğunda Osmanlı ordusu Targovişte'ye ulaştı. Şehir, hayır aslında bir mezbahayı andırıyordu. Binlerce insan, kadın, çocuk, asker kazıklara oturtulmuş haldeydi. Bu Vlad'ın Osmanlı'ya son mesajıydı. Beni hafife almayın. Fatih Sultan Mehmet Vlad'ın tahtını elinden aldı ve yerine kardeşi Radu'yu Eflak'ın başına getirdi. Ama o gece, Targovişte gecesi hem tarihe hem zihinlere korkunun adıyla kazındı.